Evet, Afganistan bir narko devlettir. Dünya eroin pazarının yüzde doksanı tek başına bu ülkede üretiliyor. Afganistan'dan çıkan eroinden her yıl altmış beş milyar dolar gelir elde ediliyor. Her yıl altmış beş milyar dolar. Bu paranın sadece üç milyar doları Afganistan'da dağıtılırken geriye kalan altmış iki milyar dolar ise bu işi organize edenler arasında kırışılıyor. Afganistan'da fabrika yok, üretim zaten yok. İş güç desen o da yok. Tam bir milyon kişi uyuşturucu üretimi ve satışıyla geçiniyor. Afyon hasadı Nisan ayında yapılırken tam bir milyon kişi haşhaş tarlalarına koşup çalışıyor ve yevmiye alıyor. Peki bu insanlar geriye kalan on bir ayda ne? Tabii ki yine işsiz kalıyor ve boş boş hasat zamanının gelmesini bekliyor. A B D'deki eroin pazarını Meksika beslemekte. Avrupa ve Asya pazarının tedarikçisi ise Afganistan. Balkan rotası denilen bir karayolu güzergahıyla Afganistan'da üretilen afyon, eroin olarak İran ve Türkiye üzerinden Avrupa'ya götürülmeye çalışılıyor. Tabii ki emniyet güçleri bu kartellere geçit vermemek için canla başla mücadele ediyor. Hava yoluyla sevkiyat uzun süredir sadece Kabil Havalimanı'ndan yapılmakta. Çünkü Afganistan'da irili ufaklı altmış tane havalimanı var ama sadece dördünden uluslararası uçuş yapılabiliyor. A B D kontrolünde sadece Kabil Havalimanı kaldı. Diğerleri ise Taliban kontrolüne geçtiği için başka uluslararası uçuş yok. Deniz yoluyla sevkiyat Pakistan üzerinden yapılmakta. Eroin önce Afganistan'dan Pakistan'a geçiriliyor, daha sonra Umman Denizi'nde gemilere yüklenerek sonra Somali limanlarına indiriliyor. Sonrasında karayoluyla Akdeniz kıyılarına çıkarılıp Libya, Tunus ve Fas üzerinden yine deniz yoluyla Avrupa'ya sokuluyor. Haşhaş Afganistan'da elbette hep vardı ama bizzat A B D tarafından eroin üretimi, dağıtım, satış ve pazarlama üssü haline getirildi. iki bin yılında Taliban fetva çıkarıp haşhaş ekimini şak diye yasakladı. Sonra iki bin bir yılında A B D Afganistan'ı hemen işgal etti. Feodal savaş lordlarını uyuşturucu trafiğini yönetmeleri için şehirlere vali yaptılar. Böylece iki bin iki yılından itibaren haşhaş ekimi tam gaz yeniden başladı ve Afganistan eroin devleti haline getirildi. iki bin bir yılında haşhaş ekilen arazi yedi bin hektar ilen bugün üç yüz bin hektara çıktı.
Artış oranı yüzde dört bin iki yüze yakın durumda. iki bin bir yılında yılda yüz elli ton uyuşturucu üretilirken bugün yedi bin ton uyuşturucu üretiliyor. Artış oranı yüzde dört bin altı yüz. Afganistan'da güya Uyuşturucuyla Mücadele Bakanlığı var ama hükümetin generallerin ve polis şeflerinin uyuşturucuya bulaştığını, bu zehirli parayla servet kazandıklarını bütün dünya biliyor. Afganistan Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre Afganistan'da her on kişiden biri uyuşturucu bağımlısı haline geldi. Yaklaşık dört milyon kişi uyuşturucu kullanmakta. Bunların bir milyonu kadın. Nüfusuna oranla dünyada en fazla uyuşturucu bağımlısı olan ülke tabii ki Afganistan. Kabil'de eroin satın almak, bakkaldan ekmek almak kadar kolay. Uyuşturucuya başlama yaşı ise altıya kadar düştü. Cehalet öylesine feci boyutlarda ki emzirme sırasında öksürüğünü kessin diye bebeğine afyon verip çocukları neredeyse doğuştan bağımlı yapanlar var. kırk yıldır bitmeyen savaş, bitmeyen terör, şiddet, yoksulluk ve kolayca ulaşabilme imkanı uyuşturucu kullanımını arttırıyor. Ülke savaşla, terörle taş devrine döndükçe uyuşturucu üretimi kolaylaşıyor. Üretim kolaylaşınca ise kullanım ucuzluyor ve yayılıyor. Afganistan, eroinin yanı sıra metamfetaminin dünyadaki en önemli üreticisi konumuna geldi. Çünkü doğada kendiliğinden yetişen efedra isimli bitkiden metamfetaminin ham maddesini elde edebileceklerini keşfettiler ve bu sayede pahalı kimyasallara gerek kalmadı. Ülkede bir anda yüzlerce metamfetamin laboratuvarı kuruldu.